Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz was, were ve simple past tense'tir. Was were nedir? Past of to be diyoruz. Yani am is are'ın past hali was were'dür. Peki ne oluyor? Am ile is yerine ne kullanıyorum? Was. Are varsa were kullanıyorum. Nasıl yapıyorum bunu? I'da, he'de, she'de, it'te was. You'da, we'de, they'de were kullanıyorum. Normalde I yerine am kullanıyordum değil mi? Nasıl? Ee, geniş zaman halinde bu şekilde yapıyordum. Ama geçmiş zamanda öznelerim bunlarsa was, you, we, they ise were kullanıyorum. Singular ne demek? Tekil, plural, çoğul. Tekilde ne kullanıyorum? Was, çoğulda were kullanıyorum. Şimdi burada olumlu, olumsuz ve soru örneklerim var. Pozitif yaparken, olumlu yaparken ne yapıyoruz? Öznem I'sa was, you ise were, he ise Ahmet nedir? Üçüncü şahıs. Üçüncü şahıssa e, he ise was getiriyorum. Susan da aynı şekilde üçüncü şahıs was. We, biz yani ne getiriyordum? Were. They, onlarda da aynı şekilde were getiriyordum. Mesela şöyle yaparız. Now, şu an bahsederken ne diyoruz şu andan bahsederken? I am a student diyorum değil mi? Şimdiden bahsediyorum ama. Geçmişten bahsederken I am a student diyemiyorum. Bunun past hali ne? Yani geçmiş hali was'dır. Was'la söylüyorum. I was a student. Öğrenciydim. Mesela I was ill veya işte ne diyebiliriz? You are ill. Sen hastaydın. Ne diyeceğiz o zaman? Geçmiş halde you were ill. Hastaydın dedim. Şu anki halde de ne diyeceğim? You are ill. Sen hastasın. Geçmiş halde was were kullanıyorum. Yani am is are'ın past hali was were. Burada da negatif yaparken ne kullanıyorum? Özneme wasn't getiriyorum veya was not şeklinde yazabiliyorum. Were not diyorum veya weren't şeklinde yazabiliyorum. Şimdi ne yapacağım? Aldım ben bunu olumsuz yaptım. Wasn't dedim veya was not diyeceğim. You were not veya weren't diyeceğim. Ahmet wasn't dedim. Susan wasn't dedim veya was not diyeceğim. Ne yapacağım? Ya olumsuz yapacağım, direkt not getireceğim ya da kısa hallerini wasn't şeklinde yazacağım. Soru yaparken de başa öznelerime göre was veya were yazacağım. Öznem I ise was, you ise were, yine he ise was, yine aynı şekilde Susan she yani üçüncü şahıs was, we were.
They'de were kullanıyorum. Ve am is'lerin past hali was were, tekrar ediyorum. Şimdi e, diğer örneklerime geçelim. Şimdi şuna cevap vermeyi öğrenelim bence. Were you ill? Dedik. Hasta mısın diye sordum. Yes, I was. No, I wasn't şeklinde cevap verebiliyoruz. Şimdi bunlar da simple past tense grubuna giriyor. Fakat bunları isim ve fiillerle kullana, fiillerle kullanamıyorum. İsimlerle kullanabiliyorum ya da sıfatlarla kullanabiliyorum. Yani was were e, past'tır, yani geçmiştir ama fiillerle kullanamıyorum. Ya isimler ya da sıfatlarla kullanabiliyorum. Şimdi simple past tense yapısına geçelim. Hemen bu da fiillerle kullanılan. Yani fiillerle kullanabiliyorum. Hemen tahtayı silelim. Şimdi geçmiş zamandır değil mi simple past tense? Simple past tense'de olumlu yaparken ne yapacağım? Pasif. Ne yapıyordum arkadaşlar? Subject, verb, to, object, time. Ne yapıyordum? Özne, fiilin ikinci hali, nesne ve zaman. Peki öznelerim ne? I, you, he, she, it, we, you, they. Bu öznelerden sonra fiilin ikinci halini getiriyordum. Şimdi ne yapalım? Olumsuz yapalım. Olumsuz yaparken ne yapıyorum? Arkadaşlar, subject, did not veya didn't, verb, Şurayı düzeltelim. Verb one, object, time. Şimdi yine aynı şekilde öznelerim, bütün öznelerimde aynı durum geçerli. Şimdi olumlu yaptık. Olumsuz ve soru yapısına bakalım. Did not'ın kısa hali neydi? Didn't. Değil mi? Ne yapıyoruz olumlu yaparken dedik? Öznem, fiilin ikinci hali, nesne ve zaman. Olumsuz yaparken did not veya kısaltma olarak didn't, fiilin birinci hali, obje ve zaman. Yani nesne ve zaman. Şimdi hemen soru hali nasıl oluyormuş ona gelelim. Question neydi? Soru. Şimdi öznelerime göre önce did, sonra subject, yani öznelerim I, you, he, she, it, we, you, they. Bütün öznelere baş, bütün öznelerde başa did geliyor. Verb, one, object, time. Did başta soru sorarken öznelerim, bütün öznelerde ne geliyordu? Did. Fiilin birinci hali, nesne ve zaman. Yani kısacası şu notu alabiliriz arkadaşlar. Geçmiş zamanda <coughs> olumsuz ve sorularda fiilin birinci halini yazarız arkadaşlar. Neymiş? Geçmiş zamanda olumsuz ve sorularda fiilin birinci halini yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçmiş zamanla ilgili size biraz örnek yapmak istiyorum. Örnek, example, he play <clears throat> He played tennis last week. Ben bunu olumsuz yaparken nasıl yapıyordum? He didn't play tennis last week diyorum. Soru yaparken ne yapıyordum? Başa did getiriyordum. Did he play tennis last week? <clears throat> Ne yapıyordum? Olumlu yaparken fiilin neyini yazıyordum? İkinci halini. Yani verb two. He played tennis last week. Aldım bunu, olumsuz yaptım. Olumsuz ve sorularda dikkat edin. Fiilin birinci halini yazacaktım. Didn't play tennis dedim. Ne yaptım? Didn't veya did not getiriyorum. Yani olumsuz yaptım ve fiilin birinci halini yazdım. Soru yaparken bütün öznelerde ne demiştim? Başa did gelir. Burada da aynı şekilde başa did geldi ve fiilin <clears throat> birinci halini yazdım. Yine örneklere yer verelim, devam edelim. They went to Antalya last summer. Olumlu, değil mi? Olumlu örnek. Şimdi ne yapacağım? Ben bunu olup olumsuz yapacağım. Ben biliyorum ki went fiili regular verbs mi, irregular verbs mü? Bunları tek tek yazmıştık. Irregular, yani düzensiz bir fiil. Ben biliyorum ki bunun birinci hali go. O zaman olumsuz yaparken önce didn't, sonra go fiili, Antalya last last summer diyor. Şimdi soru yaparken başa ne geliyordu arkadaşlar? Şuraya to'yu da yazmayı unutmayalım. Başa did geliyordu. Sonra they, yani öznem. Go to fiilim geliyordu birinci hali. Antalya last summer. Burada da soru yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi burada anlaşılmadık bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aynı Türkçe e, isimlendirmesinde yaptık. Türkçe'de not düştük. Geçmiş zamanda olumlularda fiilin ikinci hali, olumsuz ve sorularda fiilin birinci hali yazılır. Buradaki örnekleri de ona göre yaptım arkadaşlar. Şimdi demiştik ki sizlere her zamanın kendine ait zaman ifadeleri vardır. Yani time expression diyoruz biz onlara, değil mi?
Peki geçmiş zamandaki zaman ifadeleri nelerdir? Onları şimdi yazalım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Renkli kalemle yazalım. Last. Ne diyeceğim o zaman? Night. Saturday. Week. Month. A year. Last night, last Saturday, last week, last month, last year. Ne, ne dedim? Geçen hafta dedim mesela. Geçen ay, geçen yıl. Şimdi yesterday ne demekti arkadaşlar? Dün. Yani anladığım ne? Geçmiş zamandaki zaman ifadesi. Çünkü yesterday geçmiş zamanda kullanılan bir ifade. Yani dün diyoruz değil mi Türkçe'de de? Morning, afternoon, evening. Evet. Dün sabah, dün öğlen, dün akşam dedim arkadaşlar. Geçen <clears throat> gece, geçen cumartesi, geçen hafta, geçen ay dedim arkadaşlar. Yani Türkçe'de de ne deriz? Geçmişte mesela dünden bahsederken geçmiş zamandır değil mi Türkçe'de de? Aynı şekilde geçmiş zaman. Biz geçmişten bahsederken ne yapıyoruz? <clears throat> Buradaki time expression'ları kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir tane <clears throat> şöyle e, cevap vermeyle ilgili örnek vereceğim. Onu göstermem gerekiyor. Siz de arkadaşlar dediğim gibi renkli kağıtlara anlattıklarımı yazabilirsiniz. Hem bana eşlik etmiş olursunuz. <clears throat> Did he watch T V last night?
Ben buna ne yapıyorum? Soru sordum, cevap vermek istiyorum. Answer ne demekti? Cevap. Cevap verirken uzun cevap ve kısa cevap vardı değil mi arkadaşlar? Peki uzun cevapta yes, I watched T V last night. Kısa cevap verirken nasıl veriyorum arkadaşlar? Long answer. U-, e, kısa cevap verirken de sadece ne diyorum? Özür dilerim, I değil. He. He did diyorum. Yes, he did diyorum. Long answer, yes, he watched T V last night. Ne yaptım? Fiilin ikinci halini yazdım. Değil mi? Kısa cevap verirken de yes he did. Benim kolayıma aslında bu kaçıyor değil mi? Çok güzel, çok kestirme ve kısa bir cevap. Uzun cevap verirken de bunlar olumlu ve olumsuz kısa cevaplar. Uzun cevap verirken de nasıl veriyoruz? No. Şimdi yine uzun cevap verelim. No, he didn't watch T V last night. Ne yapıyorum arkadaşlar? Fiili ne yapıyordum? Birinci halini yazıyordum. Şimdi olumsuz kısa cevap verelim mi? Verelim bence. Yes, he didn't. Arkadaşlar bu kadar. Ben her zaman bunu tercih ediyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Size biraz da regular ve irregular verbs'leri yazdırmak istiyorum. Regular ve irregular verbs'leri tahtaya bence yazalım. Siliyorum. Regular neydi arkadaşlar? Düzenli fiiller değil mi? Yazalım altına. Düzenli fiiller. Regular verbs, düzenli fiiller. Peki, düzenli fiiller genellikle sonuna ed eki alanlardı değil mi? Verb one, ask. Verb two, fiilin ikinci halini yazıyorum. Asked. Study. Study.
Burada Y'den önce sessiz harf varsa ne yapıyorduk? Y düşüyor. Bu şekil geliyor. Arrive. Direkt ne yapabiliriz bunu? Arrived. Stay. Stayed şeklinde yazıyoruz. Buradakiler arkadaşlar regular, yani düzenli fiiller. Düzenli fiiller genellikle sonuna ed eki alırlar. Şimdi biraz da düzensiz fiillerle yazmak istiyorum. Irregular verbs neydi arkadaşlar? Düzensiz fiiller. Peki düzensiz fiiller neydi? Verb one, verb two. Mesela be, awake, <clears throat> work. Be, was, were, come, came, do, did, have, had gibi arkadaşlar. Düzensiz fiiller bunlardı. Mesela go, went, değil mi? Sit, sat gibi. Bunlar da neydi arkadaşlar? Düzenli fiiller ve düzensiz fiiller olmak üzere fiillerimizi e, bilmemiz gerekiyor. Hangileri düzenli, hangileri düzensiz, düzensiz fiillerin ikinci halleri ne? Bunları tek tek yazdırmıştık zaten arkadaşlar. Şimdi e, was were'le bir alıştırma yapalım diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Was were'le alıştırmalarımız var. Onları yapalım. Was were çok kolay. Anlaması, anlatması, kafada kalması açısından çok kolay. Şimdi aşağıdaki boşluklara was were yazınız. Aşağıdaki boşluklara was were yazınız. Ne diyoruz? D They. O, o zaman hemen aslında anlayabiliyorum. At home last night. Last night. The boys. O çoğul var burada. Demek ki ne diyorduk çoğullarda? Great leader. Atatürk. Arkadaşlar biz boşlukları ne yazacağız? Was veya were. Neydi? I'da, he'de, she'de, it'te ne kullanıyordum? Was. You'da, we'de, they'de ne kullanıyordum? Were. Peki tekilse ne kullanıyordum? Tekilse is, şeyde de past tense'de de ne kullanıyordum tekillerde? Was. Çoğulsa ne kullanıyorum? Were. Peki ne yapıyorum? Öznem ne? They. O zaman ne kullanıyorum? Were. Değil mi? The boys çoğul. O zaman ne kullanıyorum? Were. Atatürk neydi? Üçüncü şahıstır. Was a great leader. Atatürk büyük. There ten students in our class last year. Ne diyeceğim? Çoğul var. O zaman ne kullanacağım? Were. The teacher, öğretmen dedim. Kaçıncı şahıs? Üçüncü şahıs. O zaman ne kullanacağım? Arkadaşlar was kullanacağım. Şimdi aşağıdaki fiillerin ikinci hallerine bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki fiillerin ikinci halini yazınız dedim.
Şöyle tahtayı güzel silelim. <clears throat> Bu fiilin ikinci hali made. Drive, draw, speak, spoke, put. Aynı şekilde bu fiilin ikinci hali write, wrote, do, did. Arkadaşlar, bu fiillerin ikinci hallerini yazdım. Bunların hepsi gördüğünüz üzere düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi ona değinelim. Düzensiz fiil. Bu fiillerin ikinci halleri burada. Drive, drove, speak, spoke. Değil mi? Write, wrote, wrote, run, run gibi. Do, did gibi. Fiillerin ikinci halleri bunlardır. Buradaki fiiller. Bu da bizim alıştırmamız. Hızlı geçiyorum tekrar olduğu için. Çünkü tekrar amaçlı yapıyorum bunlara. <clears throat> Birkaç pozitif ve negatif cümleye örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Yapısını inceleyelim biraz.
Şimdi hemen buradaki cümlelerin yapılarını incelemek istiyorum. Positive sentences. Ne yapıyorum? Olumlu cümlelerde önce özne ve fiilin ikinci halini yazıyordum. Bakıyorum ki hangi zaman? Simple past tense. Mary, come'ın ikinci hali nedir? Came home very late last night. Ne yaptım yine? Come fiilinin ikinci halini yazdım. Negative sentences. Yani negatif cümle yaparken ne yapıyoruz? I'dan sonra didn't ve fiilin birinci halini getiriyorum. Sonra aynı şekilde burada da e, didn't come diye gösterdik. Neden? Çünkü burada da fiilin birinci halini yazdım. Olumsuz yapıyorum. Olumsuz ve sorularda gördüğünüz gibi fiilin birinci halini yazdık. Did you sleep last night dedik. Burada da soru sorarken de bir tane örnek vermek istedim arkadaşlar.